Herkese merhaba. Bugün kadim ekmeğimiz bazlama yapacağım. Mayalı hamurdan. Yeteri kadar unu yoğurma kabıma alıyorum. Ayırdığımı açmada kullanacağım un olarak. Büyük bir kap daha iyi olacak yoğurmam için. Ortasında bir boşluk açıyorum. Bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir paket ıstant maya. Ilık su, el yakmayacak şekilde üzerini kapatıp on on beş dakika bekleyelim. Çok güzel maya aktifleşti. Tuz ve aldığı kadar su ile yumuşak bir hamur yapalım. Kenara bulaşanları un ile toparlayalım. Gördüğünüz gibi yapışkan bir hamur olacaktır. Mayalandıktan sonra yapışması gidecektir. Üzeri kurumaması için zeytinyağı ile yağlıyorum. Üzerini kapatıp ılık bir ortamda iki üç katına çıkana kadar mayalandıralım. Ben kuzine sobada pişireceğim için ocağıma odun atıyorum. iki saat sonra hamurum çok güzel kabardı. Havasını alıyorum. Yapışkanlığı kayboldu dinlendikten sonra, mayalandıktan sonra. Yeteri büyüklükte hamurlar alarak beze yapıp bezin üzerine bırakıyorum. Ekmekler tavamın büyüklüğünde olacak şekilde hamurlarım.
beş tane ekmeklik beze ayırdım. Kalan hamurumu pide gibi börek yapmak istiyorum. Kuzine soba fırınında elimizle açalım. Sadece lor peyniri kullanıyorum. Kenarlarını yapıştıralım. Elimizle şekil verelim. Yapışmaması için elinizi una batırabilirsiniz. Aynı şekilde kalanları da yapıyorum. Pideleri bekletmeden pişirmeye götürüyorum. Tavamı yerleştiriyorum. Yine elimle oklava kullanmadan bazlamamı açıyorum. Tavanın büyüklüğünde tavama bırakıyorum. Önlü arkalı güzelce pişiriyorum. Kenarları da pişmesi için bu şekilde koyuyorum.
Tüm bazlamaları da aynı şekilde pişireceğim. Kenarlarını çeviriyorum ki her tarafı ısı görsün. Son bazlamam. Tüm ekmeklerim pişti. Kapağımı geri kapatıyorum. Pideleri kontrol ediyorum. Ocaktan tarafta olanlar pişmiş. Kalanları da ocağa doğru yaklaştırıyorum. Tereyağı ile yağlıyorum. Dilimleyelim. Yumuşacık, nefis oldu lorlu pidelerim. Hem bazlamalar hem de pideler nefis oldu. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.